Selam dostlar. Bugün sizlere The First Descendant oyununda nasıl hızlı level kasarım, silahlarımı nasıl hızlı level aldırırım, modları nasıl takabilirim tarzı sorularınız varsa onları yanıtlamak için ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Hızlıdan hemen şöyle silahtan başlıyorum. Ufak bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Çok arkadaş gelip yayınlarda soruyor. Yayın açıyorum birkaç gündür. Oyun çıkalı 3 gün oldu. Çıkarttığınız silah geliyorsunuz buradan level transmission'dan düşürdüğünüz silahın levelini direkt silaha yedirebiliyorsunuz. Mesela bakın, şu silah bende bir level oyun yaptırdı. Bu leveli 51 yapacağım bakın. 51 level bir tane silahım var. Bunu takıyorum abi. Hemen şu malzemeyi zaten üretiyorsunuz yandaki kadından. Basıyorsunuz. Bir level silahınız 51 level oluyor. Gördüğünüz gibi silahın levelini bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Map seviyeniz ne kadar yüksekse o kadar yüksek silah düşürme şansınız oluyor. Maksimum 100 level silah düşürebiliyorsunuz ve onları upgrade edebiliyorsunuz. Silahların alt pasiflerini buradan ekliyorsunuz. Bu oyunun biraz sıkıntılı olduğu yer. Burada güzel pasif eklemeniz gerekiyor silahın altına. Bunlar endgame içerikleri tabi. Şu an için uğraşmanıza gerek yok. Şöyle hızlıca tekrardan geçiyorum. Enchant'ta dediğim gibi aynı silah mesela bir tane de olması lazım bu silahtan. Mesela bakın bende bir enchant, yani bakın şurada turuncu olarak bir tane nokta yanıyor. Bu silahı ben bir kere bastım. Oyun zaten verdi. İki tane veriyor bundan size. Bir tanesini direkt yediriyorsunuz. 2 level oluyor. Bakın overcharge yazıyor altında. Bir tık işaretli. 3 tane daha düşürünce 4 yıldız olacak. Maksimum olacak. O şekilde kullanabilirsiniz. Silahları bu şekilde enchantlıyorsunuz. Burada da reaktörleriniz var. Reaktörleri enchantlıyorsunuz. Birbirine yediriyorsunuz. Bunlara dediğim gibi endgame'de şey yaparsınız, uğraşırsınız. Şu anlar uğraşmanıza gerek yok. Şöyle hemen şu silah oyun verecek size. Bunu bu arada direkt takın ve kasın. Çok güçlü bir silah. İkinci şu Tamer silahı. Üçüncü mapta sanırım düşmeye başlıyor. Yalan olmasın tam hatırlayamadım ama 3 ya da 4. mapta düşmeye başlıyor. Bu düştüğü zaman direkt alın ve üstünüze giyin. Bu silah oyundaki free to play'de hani çok fazla para harcamadan ya da çok fazla zaman harcamadan ulaşabileceğiniz en güçlü silahlardan bir tanesi. Bunu alıyorsunuz, takıyorsunuz. Buna 2-3 tane mod takmanız yeterli. Çok güçlü boss hasarı çıkartıyor. Bu trash mapları, yani ufak yaratıkları çok rahat kesmenizi sağlıyor. Boss'a da güzel hasarı var ama çok uğraşmanız lazım. Bunun build'i biraz zor. Şöyle göstereyim. Şunları takacaksınız. Şu hariç, bakın şunu çıkartayım ben. Şunları taksanız yeterli. Buraya bir magazin size takmanız lazım. Ben de bu olduğu için bunu taktım. Bu modların aynısını kopyalayıp takabilirsiniz. Modları upgrade edin. Ben upgrade'lemedim. Bugün upgrade'leyeceğim. Silah upgrade'ledim. Şu an kapasitem yetiyor ama modları upgrade'lemedim daha. Birazdan onları upgrade'leyeceğim. Sabah İşe gitmem gerekiyor. Yeni işten geldim. Yarım saat oluyor. Ufak bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Çok arkadaş sormuş. Bunları bu şekilde takın geçin arkadaşlar. Çok fazla fark ediyor güç olarak. Dediğim gibi bunu hiç düşünmeyin bile. Bunların aynısını takın. Levellerini aldığınız geçin. Mis gibi olur silahınız. Ben zaten çoğu şeye tek atıyorum bunlarla. Bir dakika, aynen. Eski mod gelmiş. Bunda da şu üçü bakın. Şu 1, 2, 3 modu taksanız yeterli. Ben bunları opsiyonel taktım. Bunları ileride değiştireceğim. Çünkü şu 3 modu fulllediğim zaman bunları takamayacak hale geleceğim ve bunlar yetiyor. Boss hasarı çok yüksek bu silahın. Bu silahı kullanın. Çok fayda sağlar. Sniper'lardan önerebileceğim bu Difference Dream. Bu silah çok bozuk. Yani oyundaki en bozuk sniper'lardan bir tanesi. Alıp denediğinizde modsuz hali bile çok fazla vuruyor. Vurduğu zaman anlayacaksınız demek istediğimi. Ben şu an sadece auto equip'ten gidin. Mesela silah düştü elinize, ne giyeceğim ne takacağım diye kafanıza dert ediyorsanız oyun başında 20-25 level olana kadar şurada auto equip var. Bakın buna tıklayın. Auto deyin. Direkt giysin. Üstüne sonra end game'de güzel build'ler yaparsınız kendinize. Bu reaktörlerde de bunları dediğim gibi çok kafanıza takmayın. Bol bol düşüyor zaten. Şunlarda mesela birinde HP, birinde defans, birinde işte başka bir şey bulmaya çalışın. Ben şu an düşmediği için takmamışım. Çoğunu yaktım. Birinde HP, birinde defans, birinde shield olması lazım bunların. Ben de çok düzgün düşmediği için defans, defans, HP, HP taktım. Bunlar dediğim gibi HP, defans, ne bileyim alt pasifleri düzgün gelen varsa onları takarsınız. Bir de shield regen ya da shield takmanız lazım. Ben dediğim gibi şu an düşmediği için 2 defans, 2 HP taktım. Şu anda işimi görüyor. İleride tabi değiştireceğiz ama dizilme şekli o şekilde. Onlar aklınızda olsun. Bir de hızlıca level nasıl kasarsınız onu göstereceğim. Hemen M'ye basalım. Sonra G'ye basalım. Şu Stealth Lance'a geldiğiniz zaman bakın şurada Class Field Area diye bir yer var. İlk seviyeleri 20-25'e kadar burada kasın. Buraya gelin. 20 level olduktan sonra hızlıca göstereyim bir dakika. Yani 20 level dedim, yani 10 level, 9-10 level olduğunuz zaman burası açılıyor dediğim gibi. Bu map açılıyor. Bu map'a gelin hemen hızlıca. Açılırsa oyun hayırlısıyla. Oyun optimizasyon sıkıntıları var arkadaşlar. Bayağı kasıyor. Ekran kartım sistemi falan çok iyi aslında ama birazcık sıkıntılı. Bakın buradan aşağı iniyorsunuz, hemen sağdaki görev. Bakın zaten insanlar kasıyor. Burada çok fazla mod düşürüyorsunuz. Modlarınızı artı bası malzemesi düşürüyorsunuz ve fazlasıyla XP geliyor. Burada hızlıca hemen gelin içeri atlayın abi. Görevi açmışlar zaten de ben de açayım yine. Otomatik içeri soksun, bir daha yürümeyeyim oraya kadar. Bakın burada bir yarım saat bir saat dönün, 25 levele kadar burada kasın. Hiç görevle merevle uğraşmayın. 10 level oldunuz mu? Gelin buraya. Sürekli burayı dönün. Buradan çok fazla mod düşecek, silah düşecek. Yani nasıl diyeyim, karakterin şeyi düşecek.
Arcane'i düşecek. Bunları güzel güzel takarsınız üstünüze. Modları güzelce yakarsınız. Modlar artı basma malzemesi buradan düşüyor. Ve çok fazla düşüyor. 25 levele burada gelmek çok kolay arkadaşlar. Burada dönüyorsunuz. 3 dakika falan sürüyor burası bitirmesi. 3 dakika sonra tekrardan aynı yere kapıya gidiyorsunuz. Buradan görevi tekrar başlatıyorsunuz bittiği zaman. Bir yarım saat, bir saat dedim ki burada dönün. 20-25 levele kadar burada çok rahat dönersiniz.
Someone has deactivated the nuclear reactor.
20'ye döndükten sonra bakın bitti görev şu an. Bak tekrar açıldı, burası mavi oldu.
But right up until it was deactivated, I could detect Ironheart.
Geldim E'ye bastım. Görev tekrar açıldı. Bakın şimdi yaratıklar tekrar spawn olacak.
I'll attempt to trace that location.
Gördünüz mü? Şimdi burayı hızlıca temizleyin güzelce.
Descendant, I have found a suitable location for detecting Ironheart pulses.
Bakın. Burayı dönüyorsunuz. Çok fazla X veriyor burası. Dediğim gibi.
This is a large nuclear reactor, which is connected to this entire zone.
Burada güzelce XP'nizi kasarsınız. Modlarınızı kasarsınız. Daha sonra göstereceğim yer.
By comparing the reactor's pulses with the Vulgar's biosignals, I can detect pulses from a wide area.
Buradan gitsem acaba görev şey yapar mı? Kingston'da şurası arkadaşlar. Bakın. Hemen oraya gidelim. Gidemiyorum değil mi? Mission'da olduğum için. Neyse şurayı bitireyim hem siz de görmüş olun. Bana fazla XP gelmez bu arada. Ben full level olduğum için. Ben burada kastım bu arada arkadaşlar. İki tane hesap kastım ben burada. Çok hızlı ve rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. Video uzun olacak birazcık ama buraları kesmeye çalışırım. Gerçi vaktim yok, kesemeyeceğim. Kusura bakmayın. Sabah 7'de kalkmam lazım. Şimdi saat 1.30 çünkü şu an. Aklıma gel dedim bir hemen gelir gelmez video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi 2-2,5 dakika falan sürüyor burası. Maksimum 3 dakika. Bitiyor. 3 dakikada bir çok güzel XP geliyor. Master Rank da çok fazla kasabiliyorsunuz burada. Master Rank'ınızı da çok güzel kasarsınız. Dediğim gibi 20, 23, 25'e dayanabiliyorsanız 25'e kadar dayanın. Güzelce bol bol malzeme kasmış olursunuz.
Oh, someone has deactivated the nuclear reactor.
Kafanız rahat olur. Modları direkt fullersiniz buradan çıktığınızda, aklınızda olsun.
But right up until it was deactivated, I could detect Ironheart pulses.
Daha sonra hemen şuraya gidiyoruz arkadaşlar.
I'll attempt to trace that location.
Gir abi. Bakın şuraya ışınlanayım çocuklar. Görev başlattı. Tekrar takılı kalmayayım orada. Burayı göstermeyeceğim. Yani girmeyeceğim. Burayı yapması uzun sürüyor çünkü. Ama mevzusunu anlatacağım. Burada dalga dalga yaratıklar geliyor. Buraya geliyorsunuz hemen teleporta. Şuradaki görevi alıyorsunuz. Size bir yere ışınlıyor. Orada her 5 roundda bir yaratıkların seviyesi ve verdiği exp artıyor. Gold da çok güzel geliyor. Orada ilk 3 turu döneceksiniz arkadaşlar. Sonra çıkacaksınız. 4. tura giderseniz ayva yersiniz, kesemezsiniz. Çünkü çok güçleniyorlar. Tek atıyorlar. Boşa vakit kaybolmasın. 3 tur dönün. Size 3. kez sorduğunda devam etmek istiyor musun ya da kalmak istiyor musun diye. Orada hayır deyip çıkın gidin. Tekrar girin. 3 kere daha dönün. Tekrar çıkın. Ben 30-33 seviyeye kadar burada kastım. Sonra ana görevlerimi yapmaya başladım. Ana görevleri yaptım. Direkt zaten 40 oldum. Bu iki yeri bakın tekrar gösteriyorum. Hızlıca hemen şöyle M'ye basayım.
G'den göstereceğim. Bakın Albion'a geliyorsunuz. Kingston'a geliyorsunuz. İlk açılan yer zaten burası. Buraya geliyorsunuz bakın. Hemen şurada. Burası 20-25'ten sonra çok güzel X veriyor. 10-12'de dönmeniz zor olur. Çok vuruyorlar çünkü. Onun için 10-12 arası şuraya gidin arkadaşlar. Stellar Round'a şurada. Classified Area. Buraya gidin güzelce, burada 20-25 olun. Modlarınızı da bol bol düşürürsünüz. Modları artı basma dediğim gibi bayağı bir malzeme istiyor. Bakın şu malzemeden istiyor. Kıyı parçasından. Oradan çok fazla düşüyor. Çok fazla mod düştüğü için modları yakıyorsunuz. Modları yaktığınız zaman da size çok fazla şey veriyor. Bir dakika hemen şuradan şuraya gideyim. Modları yaktığınız zaman size çok fazla şart veriyor. O şartlarda modları level aldırabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bunlar sizi oyunda çok fazla hızlandırır. Bunny'yi kasmanızı tavsiye ederim. Herkes Bunny oynuyor. Birazcık mide bulandırıcı ama yapacak bir şey yok. Şu yönden Bunny güçlü. Yani oyun başında sizi çok hızlı level aldıracak ve karakterlerinizi, silahlarınızı hızlı düşürmenizi sağlayacak. Size kalmış tabii ama ben de farklı bir karakterle başladım ama Bunny'e döndüm mecbur.
Modules will make you strong.
Bakın Dismantle modül diyorsunuz. Sonra da duplicate yani kopyası olanları yak diyorsunuz. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Dismantle diyorsunuz. Bakın 17.000 verdi. Mis. Ben zaten daha demin yakmıştım burada. Modlarımı artı basacağım diye şey yaptım ama yakmıştım. Size de göstermiş olayım tekrardan. Bakın buradan modlarınızı güzel güzel levellerini aldırırsınız. Mesela gelmişken level de aldırayım ben. Şuradan hemen şunu gerçi aldıramıyorum. Silahın şeyini aldırmam lazım. Levelini aldırmam lazım. Neyse dur şunu aldırayım. Bunu da aldıramıyoruz. Silahın levelini aldırmadım mı ben ya? Aldırdım diye biliyorum ama. Ha, Tamer'dekini kaldırıyor. Pardon. Ya diyorum niye şey yapıyor bu ya? Şöyle 10 yapayım. Change change diyelim. Tamer'dekini kaldırsın, önemli değil. Tamer'daki mod otomatik kalkacak. Tamam. Bir de şunu 10 level yapacaktım. Hemen 2 dakika şunu da 10 yapayım. Bunları bu arada ben fullleyeceğim de şu anlık bana ihtiyaç yok, yeterli. Bunun morları düşecek. Onlara basacağım. Şuna basayım. Bunu 15 yapayım. Mevzu da bu arkadaşlar. Buradan basıyorsunuz. Bakın şu malzemeyi oradan kasıyorsunuz. Çok fazla düşüyor.
Aligro kaldır abi, hiç umurumda değil. Bunları da bu şekilde güçlendirip takarsınız arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi çok fazla buff veriyor char'lara. Bunları yavaş yavaş güzelce farmlayın. Karakterinizi güzel bir şekilde dizebilirsiniz. Hızlı bir şekilde. Kafanıza takılan bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa. Ben şunu aldıracaktım, level unuttuk bak. Neyse, bunları aldırırım ben yavaştan. Bir şey olursa aklınıza takılan falan sorun arkadaşlar. Yazın bana özelden, ben size yardımcı olmaya çalışırım. Bir iki gün içinde şöyle yine ayrıntılı güzel bir video çekeceğim uzun ama şu an bir başlangıç videosu olsun sizin için. Takılanlar falan var çünkü bazı bosslarda falan takılanlar var. Onlarla ilgili de video çekeceğim. Bossları geçmek çok zor çünkü bazı bosslar bayağı kanser ediyor. Onlarla ilgili bir öğretici videolar falan da çekeceğim. Takılan falan varsa şunu nasıl yapacağız, bunu yapacağız diye düşünen varsa buradan hemen çıt çıt bakıp yapabilir.
Are you ready to undertake a Void Intercept battle assignment?
Şurada takılmışsınız, burada takılmış olabilirsiniz. Bunlara falan videosunu çekeceğim. Şu bayağı zor bu arada. Bunların hepsini çekeceğim. Bu ikinci hesabım benim. Bunları tek tek yaparken çekip atacağım. Neyse, bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Biraz acele oldu. Kusura bakmayın. Yarın ben yine bir işten gelince ufaktan bir şeyler çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.